Herkese merhaba arkadaşlar. Mutlu haftalar diliyorum hepinize. Ben Songül. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle benim ilk tanışma videom olsun. O yüzden fal kısmını bugün kısa tutacağım. Sizler için kahve falı açılımı izleyene özel yorumlayacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir nokta dahi olsa yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Normalde her gün bir kez 15 dakika video kahve falı açılımı yapacağım. Kolektif olarak yapacağım. Ben öncelikle kendimi tanıtayım. İki ana dalda uzmanlığım var. Birincisi kuantum yaşam koçuyum. 25 yıldır danışmanlık yapıyorum arkadaşlar. Psikoloji tadında bir fal olacak. Ve kahve falı açılımını da 15 yaşından beri yapıyorum. Yani 30 küsur yıldır diyelim. Ve Allah tarafından bana rüyamda verilmiş bir hediye bu hislerimle el. Kahve falı sadece aracı olarak kullanıyorum. Hislerimle daha çok duru görü olarak bakıyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim. İnşallah sizinle her gün güzel bir 15 dakikalık vakit geçireceğiz bundan sonra. Evet arkadaşlar, kahve falımıza başlayalım. Öncelikle bu kolektif bir açılım arkadaşlar. Onu belirteyim. Arkadaşlar, evinizin içine giren biri, yani çok yakınınızdan birisi sinsi olarak geliyor. Dikkat etmenizi öneriyorum. Bu evinizi karıştıran, hatta ikiyüzlü bir insan ve sizin üzerinize okuma yapan bir insan. İşlerinizin maddi manevi yolunda gitmemesi için uğraşıyor. Allah böyle insanlardan hepimizi korusun. Bu yüzden önlem alın. Yakınlarınızdan gelen birisi olarak görülüyor. Bir şu an cinsiyet olarak da kadın olarak görünüyor arkadaşlar. Dışarıdan size şöyle söyleyeyim. İki kişi bir ağız tartışması, bir yere davet ediliyorsunuz ve bir kişi diğer kişiyi dolduruyor arkadaşlar. Şöyle örnek vereyim. Bir ağız tartışmasına maruz kalıyorsunuz. Allah hepimizi bu tür insanlardan korusun. Kısa bir yola gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada resmi bayraklı bir yerden işiniz çözümleniyor.
Arkadaşlar çok sevineceğiniz bir anahtar, bir kapınız, bir resmi daireden gelecek bir <clears throat> haberiniz var. Buna çok seviniyorsunuz. Hiç ummadığınız bir haber. Yani resmen <laughs> zil takıp oynuyorsunuz, öyle söyleyeyim. Beni bile güldürdü arkadaşlar bu sevinciniz. O kadar güzel yani. İnşallah hep güzel günler yaşayalım. Tabii arada demiştim ya, psikoloji tadında ben zaten bir yaşam koçuyum. Enerjimizi yüksek tutalım. Ve zaten sorunlar hayatımızda hep olacak. Bunları kabullenerek, sorunlara değil çözümlere odaklanarak aşacağız arkadaşlar. Ve etrafınızda o kadar sinsi, yalancı, affedersiniz üç maymun oynayan, görmedim, duymadım, bilmiyorum insanlar var ki. Yani çok dikkat edin arkadaşlar. Bir tanesi başınıza hani bir çorap örmeye çalışıyor diyorlar ya. Bunun isminde N var, Z var. Tabii arkadaşlar İ harfi var. Bu bir kolektif bakım olduğu için herkes uyanı alsın, uymayanı evrene gönderelim arkadaşlar. Ama %80 uyumlanabileceğiniz bir açılım olacak. Arkadaşlar yılanlarınız var. Ve bıyıklı bir erkekten şöyle diyeyim şapkalı güzel bir haberiniz var bayanlar. Öyle söyleyeyim. Ve arkadaşlar adında 2 gün içerisinde ya da 2 hafta içerisinde en kısa zamanda bir bayan size öyle bir şeyler anlatacak ki ağzınız açık kalacak, şaşıracaksınız. Öyle söyleyeyim. Yine bir erkek size çok şaşıracağınız güzel haberler getiriyor arkadaşlar. Ve bir yükselme görüyorum. Ve bir aşk konusunda da temkinli olun arkadaşlar. Sizi arkanızdan vuracak birisi var. Yani arkanızdan vuracak derken yalan söyleyecek. Kalbinizi kıracak. Sizin üzüleceğiniz. Aman arkadaşlar çok dikkat edelim. Yani bu ara insanlara güvenmek çok zor. Arkadaşlar bir adak adamışsınız ve adağınız oluyor. Yani iki konuda arka arkaya siz bile şaşırıp kalıyorsunuz. Ve küçük birikimleriniz şu bir hafta içerisinde çok bir yükselme yaşayacaksınız. Siz bile şaşırıp kalacaksınız arkadaşlar. Bayan bekar arkadaşlara söylüyorum. Karşınızda bir tane şuradan seçeceksiniz. Uzun boylu bir erkek var. Bu sizin için çok iyi. Demek ki enerjisi düşmüş, düşünmüşsünüz. Bu videoyu açtığınızda önünüze çıkarsa lütfen uyumlanabileceklerinizi alın. Uyumlayamayacağınız kötü olanları evrene gönderelim arkadaşlar.
Ve tabağa geçiyorum. Arkadaşlar sevinç ve hüzünü bir arada yaşayacaksınız. Böyle olaylar yaşayacaksınız. Ayın 8'inde saat 8 gibi. Ve 4 tane kısa yollarınız var arkadaşlar. Bir dağlık yola gideceksiniz ve kafanız karışacak bir hafta içerisinde. Arkadaşlar evinizin içinde bir tartışma var. Bu dışarıdan gelen birisi sayesinde burnu uzamış. Her şeye karışıyor arkadaşlar. Ama siz buna aldırış etmeyin. Çünkü sizin iyiliğinizi istiyor gibi ama kötülüğünüzü istiyor. Ve bir paketiniz var. Sanki ben bunu bir yüzük olarak görüyorum. Uyanlar alsın arkadaşlar. Çünkü bu kolektif bakım, özel bakım değil. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Beğenilerinizi, yorum yapmayı lütfen bir nokta dahi olsa unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler, sizleri seviyorum.